Merhabalar, hoş geldiniz Roof Garden'a. Öncelikle bu geceyle ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Bir kere mekan çok güzel bir mekan. Her şeyden önce ortam çok güzel. İnsanlar son derece kaliteli. Biz burada olmaktan çok büyük bir keyif alıyoruz. Her zaman geldiğimiz bir yer ama bugün ayrı bir ambiyans yaratılmış. Çok mutluluk verici. Arkadaşlarım da herhalde benimle aynı şeyleri düşünüyorlardır diye tahmin ediyorum. Çok keyifli, hizmet de son derece iyi. Zaten lezzetiniz İzmir'de tartışılmaz durumda. Çok güzel de bir konsept yaratmışsınız. Müzikler harika. İnşallah bundan sonraki günlerde de beraber olacağız sizlerle.
Beklentilerinizi karşıladık yani. Merhabalar hanımefendi, hoş geldiniz Roof Garden'a. Öncelikle on dört Şubat'la ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
on dört Şubat özel bir gece. Ee, bu özel gece için de çok güzel hazırlanılmış gerçekten. Her şey e, kurulmuş olan ambiyans, ortam muhteşem. Biz zaten burayı çok seviyoruz. Yani on dört Şubat haricinde de sık sık geldiğimiz bir mekan. Ee, çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Çok özel değilse şunu öğrenmek istiyorum. Eşiniz hediye aldı mı ya da ne aldı?
Gizli gizli. <laughs>
Tamam, o zaman bozmayalım.
Bir akşam yüreğimden çıkarttım anıları. Yaşadım bir yangın gibi içimde acıları. Bir akşam yüreğimden çıkarttım anıları. Yaşadım bir yangın gibi içimde acıları. Ben benden geçtim ama bir senden vazgeçemem. Dokunulmazımsın benim, yüreğime hükmedemem. Ben benden geçtim ama bir senden vazgeçemem. Dokunulmazımsın benim, yüreğime hükmedemem. Güneşimi kaybettim, gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmem için hasretini görmem gerek. Güneşimi kaybettim, gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmem için hasretini silmem gerek.
Güneşimi kaybettim. Gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmem için hasretini silmem gerek. Haydi bir daha olsun. Güneşimi kaybettim. Gözlerini görmem gerek. Yaşamaya dönmem için hasretini silmem gerek. Alkışlıyoruz genç çiftimizi.
Merhaba, iyi akşamlar Bülent Bey. Öncelikle size bir sorum olacak, bölüyorum ama yemeğinizi. Ee, Sevgililer Günü hakkında düşünceleriniz nelerdir? Mekanımızda, e, mekanımızdasınız bugün. E, beklentilerinizi karşılayabildik mi? Bunları öğrenmek istiyorum.
Roof Garden mükemmel bir mekan. Çok güzel olmuş. Gayet güzel bir işletme. Ambiyansı çok güzel. Mutluyuz, iyi ki buradayız.
Bir de hanımefendiye soralım bakalım mekanımızla ilgili, bu geceyle ilgili düşünceleri nelermiş.
Ben de buraya geldiğim için çok mutluyum. Çok sıcak bir ortam. Mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim kocacığım.
Yemeklerimizi nasıl buldunuz lezzet açısından? Ambiyans nasıl?
Evet, çok e, şey, gerçekten güzel yemekler ve çok sade, böyle ağır olmayan yemekler, hafif.
Çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için. Daha nice on dört Şubatları o zaman hep beraber. Şimdi de hem şirket ortaklarımızın hem de Havana Dans Okulu'nun sahibi Ünal Bey'in görüşlerini alacağız on dört Şubat'la ilgili.
Ben çok eğleniyorum. Ee, on dört Şubat benim için çok önemli. Ee, işte herkesin bu şekilde mutlu olmasını istiyorum. Devamını diliyorum. İnşallah daha iyi olacaktır.
O zaman bu on dört Şubat'ta sevgilisiz geçirenlere inşallah bol aşk diliyoruz. Ayrıca bizim için de, bizim için ve konuklarımız için çok güzel bir dans gösterisi yaptınız. Çok teşekkür ederiz Ünal Bey. Ayaklarınıza sağlık. Afiyet olsun.
Sen benim masum biricik meleğim. Aşk oyunu buna derler güzelim, seçmelisin birini. Bir şöyle bir böyle derken kaçırıp harcarsın sevgili. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman aldatır, gelen gideni yaratır. Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır. Yeni aşk caydırır, çoğu zaman aldatır, gelen gideni yaratır. Aşk Yolu buna derler güzelim, aklını başından alır.
Ee, kısa bir müzik ziyafetinden sonra röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi konuklarımızın arasında Hüseyin Bey var. Hüseyin Bey'le, Hüseyin Bey'den alacağız dileklerini. Hüseyin Bey, on dört Şubat ve bu geceyle ilgili düşünceleriniz nelerdir?
on dört Şubat tabii hepimiz için çok özel bir gün. Ee, eşlerimizle birlikte buraya gelip bu güzel yemeği birlikte paylaştığımız için çok mutlu ve mesuduz. Böyle bir geceyi inşallah Allah daha uzun seneler bize nasip eder diye umut ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Bize ve eşinize söylemek istediğiniz özel bir şey var mı peki?
Tabii ki e, eşimi çok seviyorum.
Teşekkür ederiz. <laughs> Biz teşekkür ederiz. Peki Roof Garden olarak şöyle bir soru sormak istiyorum. Yemeklerimiz, mekanımız ve bu geceyle ilgili düşünceleriniz neler?
E, hepsi bence çok güzel. Müzik harika. Yemekleriniz de muhteşem. Servis çok iyi gidiyor. Her şey mükemmel bence. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun diliyoruz o zaman. Şimdi Müjdat Bey'den alalım on dört Şubat'la ilgili düşüncelerini. Müjdat Bey, on dört Şubat ve Roof Garden'la ilgili düşünceleriniz nelerdir?
E, kültür olarak dışarıdan gelmiş olsa bile bizim de benimsememiz, sevdiklerimizle, eşlerimizle birlikte olmak çok güzel bir olay. Ben de yirmi sekiz senelik sevgilimle birlikte bu akşam bu günü kutluyorum.
Ne güzel, ne güzel. O zaman ne diyoruz? Nice yirmi sekiz yıllara diyoruz sizin için.
İnşallah, inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim dilekleriniz için.
Çok naziksiniz.
Şimdi e, Sevim Hanım'la devam ediyoruz. Sevim Hanım, size bir sorum olacak. on dört Şubat'la ilgili düşünceleriniz nelerdir efendim?
Ee, herhalde Allah'ımızın bize bağışladığı en güzel duygulardan biri de sevmek. Tabii on dört Şubat Sevgililer Günü, ancak bu e, anne sevgisi, eş sevgisi, evlat sevgisini de kapsıyor. Ben çok şanslıyım. E, çok iyi bir eşim var. E, Tanrı'dan diliyorum ki herkese bol bol aşk versin. Tüm dünya için e, aşk dolu günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz bu iyi dilekleriniz için. Şimdi röportajımıza Önder Bey ile devam ediyoruz. Önder Bey, size birkaç sorum olacak benim. Öncelikle Roof Garden ve on dört Şubat'la ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün e, Türk milletinin, Türk kardeşlerimizin e, ve e, yurdumuzdaki tüm insanların e, Sevgililer Günü kutlarım. Böyle başlayayım. on dört Şubat şöyle, e, nereden çıktığını bilmiyorum. Ancak şunu söyleyeyim, çok da güzel bir alışkanlık. Ben eşimle e, senelerdir bunu kutluyorum. Bunun üzerindeki şarkıları dinliyoruz ve öyle bir kendimize özel gece yapıyoruz. Bu yüzden mutluyuz. Hiç olmazsa bir zorunluluk yarattı bize.
Evet. Evet. Ve bu akşam da ben eşimle müna- şu konuda bir karar verdik. Eşime dedim ki benim evime mi gidelim, senin evine gidelim dedim. Ve sonunda benim evime gitmeye karar verdik. Böyle bir şey oldu.
Teşekkür ederiz o zaman. Önder Bey, size bir sorum daha olacak. Geçmişte yaşanan aşklar ve günümüzün aşkları arasında fark nedir?
Şimdi tabii bu soru eşimle beraber ve dostlarımla beraber kutladığım bir gecede bu sorunun cevabı çok diplomatik olmalı diye düşünüyorum. Şöyle ki bir açıklama. Yo, ben de her şey meydanda oluyor. Ben şöyle eski aşklar tabii ki aşklarımız, gençlik aşklarımız oldu. Ancak şunu söyleyeyim, şimdiki aşklar çok sabırsız. Ee, bir vefaya dayanmıyor. Artı bir de e, fedakarlığa dayanmıyor. Bir verici değil. Örneğin benim de çocuklarım var yani. Oldu oldu, olmadı olmadı, kestirip atıyorlar. Yani hiç yapı... Eski aşklar biraz daha platonik, biraz da evet biraz daha yapıcıydı. Yani şimdikiler çok biraz materyalist geliyor bana. O anlamda eski aşkların devamlılığının biraz daha bu yönden fazla ve romantizminin daha yüksek olduğu kanısındayım.
Son bir sorum olacak size Önder Bey. E, Roof Garden ve yemeklerimizle ilgili bu geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim? Roof Garden, yemeklerimiz ve bu geceyle ilgili düşüncelerinizi alayım bir de.
Ben şimdi bu konuda taraflı konuşacağım. Ee, yanlış e, anlaşılmasın. Örneğin buranın işletmecisi e, kardeşimizi ben e, yirmi iki yıldır tanıyorum. O yüzden e, ben biraz taraflı bir konuşma olacak. E, ben e, gerçi kendisine çok sık sık gelemiyorum ama e, senede üç dört kere ziyaretinde bulunuyorum. E, fakat her zamanki gibi muhteşem ve ambiyansı güzel, e, lezzeti güzel. O yüzden e, çok memnunum. Kendisine de buradan teşekkürler ve Roof Garden'a da bu camiada da bu alemde de başarılı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz iyi dilekleriniz için.
Ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Hiç ayrılamam derken.